Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız muhtarım, iyisiniz?
İyi Allah'a şükür. Sizleri sormalı.
İyiyiz Allah'a şükür bizler de. Kütüphane haftası dolayısıyla bir kütüphane kurmuşsunuz siz de burada.
Evet.
Ee, biz de e, elimizde bulunan kitapları e, çocuklar okusun diye sizlere getirdik inşallah.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Evet. Siz okuyun diye şey yapıyoruz.
Tamam, çok güzel.
Erbakan hocamızın vefatının onuncu yılında bir gazete bastırıldı.
Hı hı.
Onları azalarla beraber okursunuz inşallah.
Tamam, çok teşekkürler. Allah razı olsun.
Bu kitapları da e, genç kardeşlerimiz işte e, faydalansınlar. Elimizde bizim <clears throat> zamanda okuduğu genç çocuklarımızın okuduğu kitaplar. İnşallah faydalı olur kütüphaneye.
İnşallah sizin gibi duyarlı arkadaşların sayesinde e, beş bini geçtik kitaplarımızda.
Maşallah.
E, telefonla bana bildirilen yarın dört koli daha e, yurt dışından gelecek. E,
Evet.
yaklaşık yedi bin civarında şu anda kitabımız oldu Allah'a şükür. Hafta sonları cumartesi, pazar çocuklarımız buraya geliyorlar.
Evet.
Biz başlarında bekliyoruz arkadaşla beraber. E, ortalığı dağıtmadan kitaplarını okuyorlar bir iki saat.
Evet. İyi maşallah.
Sonra inip aşağıda piknik yapıyoruz. Karşıda top sahamız var. Orada top oynuyoruz.
İyi.
Eve götürecek olan eve götürüyor.
Ondan sonra evine götürmek isteyenlere e, liste halinde veriyoruz.
Evet.
Evlerinde okuyup bir hafta sonrasında geri getiriyorlar, değiştiriyorlar. Bu şekilde.
Peki okuduğunu tespit ediyor musunuz? Yani sorular soruluyor mu çocuklara nasıl okudu mu okumadı mı diye?
Soruyoruz, soruyoruz, ara sıra soruyoruz.
Ufak tefek e, sorular soruyoruz.
Evet.
E, yüzde doksanının okuduğundan eminiz.
İyi, iyi.
Karşı tarafta da ağaçlık bir alanımız var.
Evet, şurası.
Şu karşı ileride.
Evet.
Orayı da Allah nasip ederse şu anda kütüphane binamızı oluşturduk. Kaba inşaatı bitti.
Evet.
Çay ocağımızı koyduk, lavabolarımızı koyduk. E, Mayıs'tan sonra nasip olursa orayı da yazlık kütüphane olarak açacağız.
O iyi maşallah.
E, banklarımızı koyacağız. Vatandaş gelip e, çay ikramlarımız ücretsiz olacak. İlk sene itibariyle bu sene komple. E, vatandaşımız çayını içecek, kekini kekini yiyecek, kitabını okuyacak, sohbetini edip dağılacaklar inşallah.
Kitabını okuyacak. Evet.
Orasının e, yazın çok faal olmasını bekliyoruz.
Evet.
Dışarıdan da komşuların, arkadaşların geleceğinden eminiz. Orası çok güzel olacak. Belki hafta sonları gençleri motive etmek için bazı etkinlikler de düzenleyebiliriz.
Evet.
O şekilde planlarımız var.
Tabii bu etkinliklerden bizlerin de haberi olursa biz de elimizden geldiğince desteklerimizi sunarız.
İnşallah biz e, sosyal medya aracılığıyla olsun veya tanıdıklarımıza e, mesaj yoluyla olsun bunları sürekli ileteceğiz.
Evet.
E, sınır sadece köyümüzde kalmayacak. Çevre köyler, dışarıdaki vatandaşlarımız gelip buralarda güzel vakitlerini geçirecekler.
Şu anda da köyümüzün dışına yapmış olduğumuz bir gölet vardı. Orada da ağaç dikimimiz devam ediyor bugün. E, yedi sekiz yaşındaki büyük ağaçları kaldırıp gelip köklü bir şekilde oraya e, piknik alanı yapıyoruz.
Oraya, evet.
İnşallah Hıdrellez'de oranın da açılışını yapıp e, geleneksel Ortaköy Hıdrellez şenliklerinde orada başlatmayı planlıyoruz bu sene.
İnşallah.
Tabii pandemi kurallarına uymak koşuluyla.
Tabii. Evet, bizler de e, tabii biz önce gençlere önem veren, gençlere değer veren e, bir peygamberin ümmetiyiz. E, aynı şekilde e, gençler yeni nesil sizlerin eseri olacaktır e, diyen bir e, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün e, kurmuş olduğu bir ülkede yaşıyoruz.
Evet.
E, biz de sizlerin gençlere verdiğiniz önemden dolayı çok teşekkür ederiz. E, Allah sizlerden razı olsun.
Ben teşekkür ederim.
Tabii gençler bizim geleceğimiz. Gençleri eğitmezsek, gençleri yeteri değer, derecede değer vermezsek ileride bunları e, bir sorun halinde şey yaparız. İşte merkezde görüyoruz, e, Uşak merkezde. Gençler artık nereye gideceğini bilmiyor. Gerek uyuşturucu batağına saplanıyorlar, gerek alkol, sigara e, gibi kötü alışkanlıklar ediniyorlar. E, siz de bu e, yapmış olduğunuz e, eserlerle, ortaya koyduğunuz eserlerle gençlere sahip çıkıyorsunuz. Allah razı olsun. İnşallah bizler de elimizden geldiğince e, sizlere destek olmaya gayret göstereceğiz.
İnşallah çok teşekkür ederiz. Bizim de amacımız zaten e, karşıya futbol sahamızı yaptık. Yanına voleybol sahamızın yeri hazır. Direklerini dikeceğiz sadece. Ön tarafa basketbol e, sahası düşünüyoruz inşallah. Kütüphanemiz, parkımız, spor alanlarımız derken bizim esas e, amacımız bahsettiğiniz gibi gençlerimizi kötü alışkanlıklara bulaştırmamak.
Peki e, köyde yeteri derecede şey var mı? Çünkü bu o kadar güzel şeyler anlatıyorsunuz ki Uşak merkezden gençler buraya gelmek isteyecek yani illaki.
Bekliyoruz. Gelecekler zaten.
Yani nüfusu, siz Ortaköy nüfusunu artıracaksınız yani bu gidişle.
Onları da teşvik edeceğiz. İnşallah, inşallah öyle olacak.
Evet, inşallah.
E, bundan sonra köyden şehire değil, şehirden köye göçü teşvik edeceğiz.
Şehirden köye göçler. Evet.
E, köyümüzdeki bütün çalışmalarımız da e, bu yönde. Daha yeşil, daha temiz, daha yaşanılabilir bir köy için e, Mehmet Demirel arkadaşımla birlikte e, var gücümüzle çalışıyoruz.
Evet.
İnşallah da başarılı oluruz diye düşünüyorum.
Peki, Allah razı olsun. Teşekkür ederiz inşallah. Sağ olun.
Cümlemizden Allah razı olsun. Ben teşekkür ederim. Katkılarınız için de çok sağ olun. Allah razı olsun.
Allah sizden razı olsun.
Gelip burada kitap okumak istiyor. Yani.